Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. El fi'lül mudari'u. Fiil-i muzari. Katrun Neda'dan fiil-i muzari bahsine geldik. Metin, faslun, bu bir fasıldır. Yurfa'ul mudari'u, muzari fiili, fiili muzari raf edilir. Ne olduğu halde? Haliyen, hali olduğu halde, boş. Neden? Min nasibin, nasb edici edatlardan ve cazimin ve cezmedici edatlardan. Nasb edici ve cezmedici edatlardan hali olduğunda fiil muzari raf edilir. Tabi yukarıda gördük fiil muzarinin müfretlerinde eğer son harfi sahihse damme ile merfu olur. Eğer illetli ise takdiren merfu olur. Son harfleri müfretlerinde mesela yagzu, yermi gibi. Tesniye cemilerinde cem müennes hariç beş fiilde de nunla merfu olur. Nasbedici, cezmedici edatlar olmadığı zaman ef'al-i hamsede nunun sübutu ile merfu olurdu. Onları yukarıda gördük. <clears throat> Nahu yekumu zeydün, yekumu zeydün gibi. Yekumu fi'lun mudari'un merfu'un bit-damme. Damme ile merfu fiil muzari. Zeydün failun merfu'un bit-dammeti zahira. Açık damme ile merfu faildir. Yakumunun faili. Şimdi burada yakumunun başında nasbedici, cezmedici edatlar olmadığı için ne olmuş oluyor? Merfu olmuş oluyor. Metin böyle. Şerhinde şöyle diyor İbn Hişam Hazretleri: Ecma'an nahviyyûne, bütün nahiv uleması ittifak ettiler. Ne üzerinde? Ala ennel fi'lel mudari'a, şunun üzerindeki fiili muzari İzâ tecerrede, soyulduğu zaman anin nasıbı vel cazimi, nasbedici ve cezmedici edatlardan soyulduğu zaman kâne olur merfu'an, merfu olur.
Bütün nahviyyun bunda ittifak ettiler. Yani fiil muzarinin başında nasbeden, enlen, ke, izenden, cezmeden, lem, lemma, lamul emir, la finnehi ve diğerleri olmadığında, onlardan birisi olmadığında demek ki neymiş? Fiil muzari merfu olur. Ke kavlike, şu sözün gibi. Yekumu Zeydün ve yak'udu Amrun gibi. Yekumu fiil, burada merfu. Niçin merfu? Fiilun mudari'un merfuun li tecerrudihi anil avamilil lafziyye. Esas manası bu. Lafzi amillerden soyulduğu için. Zeydün onun lafzan merfu faili. Ve yak'udu de yine yak'udu fiili mudari merfu ne ile? Bir amilin maneviyin. Esas bir manada öyle. Gözükmeyen bir amil. Niçin? Li tecerrudihi anil avamil lafziyye, lafzi amillerden soyulduğu için. Ve inneme ihtelefu, nahivciler ihtilaf ettiler. Fi tahkik rafi'i lehu. Fiil muzari raf edenin hakikati nedir? Yani bunda ihtilaf etmişler. Fiil muzari ne raf ediyor? Şimdi bizim eski kitaplarda fiil muzari amili manevi ile merfu. Amili manevi iki idi. Bir fiil muzari raf eden amiller, bir de müpteda haberi raf eden amiller. Ancak burada farklı görüşler ileriye sürülmüş. Ancak alimler fiil muzari raf eden amilin hakikati konusunda ihtilaf ettiler. Ma huve, o nedir? Yani fiil muzari raf eden nedir? Buradaki amil hangisidir? Bunun üzerinde ihtilaf ettiler. Fekâlel ferrâ'u ve ashabuhu. Şimdi muhalifleri burada söylüyor. Veya nahivcilerden Ferra ve Ferra'nın görüşünü kabul edenler, onun ashabı şöyle diyorlar. Rafi'uhu, fiili muzari raf eden nedir? La nefsü tecerrudihi minen nasıbı vel cazimi. Sadece nasbedici ve cezmedici edatlardan soyulması değildir. Yani sadece bu değil. Başka sebepler var demek istiyor. Demek ki İmam-ı Ferra ne diyor? İmam-ı Ferra Kufelilerden. İmam-ı Ferra ve onun görüşünü kabul edenler, yani yukarıda ne demişti? Bütün nahivciler şunda ittifak ettiler. Yani fiil-i muzari nasbedici, cezmedici edatlardan hali olduğu zaman merfu olur. O zaman diyor ki sadece bunu raf eden, nasbedici ve cezmedici amillerden soyulmuş olması değildir. Evet.
Başka sebepler de var demek istiyor. Peki ve kâlel Kisaiyyü. Nahivcilerden Kisai de şöyle diyor. Kisai. Bu da nahivci ulemadan bir tanesi. Huruful mudaraati. Fiil muzari ref eden amiller muzarat harfleridir. Hani mazının başına muzarat harflerinden biri gelmekle şey yapıyor ya. Biri gelmekle ne oluyor? Merfu muzari oluyor. Mesela ya, elif, ta ve nun. Yani eteyne harflerinden bir tanesi. O muzarının başındaki muzarat harflerinden birisi nedir diyor? Muzarat harflerinden birisi efendim onun amilidir diyor İmam Kisai. Tabi bunlar ileride reddedilecek. Ve kâle Thâlebü. Salep de şöyle diyor. Bu da bir nahiv alimi. Mudaraatuhu lil ismi. İsmi faile benzemesidir. Fiil-i muzari'nin ismi faile benzemesi, mesela fiil-i muzarileri muğraptır. Niye? İsmi faile benzediği için. İsimlerde asıl olan muğrap olmasıdır. Fiil-i muzari'yi de üç yönden, lafzan, istimalen ve manen. İsmi faile benzediği için o da muğrap. Yani fiil-i muzari'nin ismi faile benzemesi onun amilidir diyor. Böyle diyor Salep. Ve kâlel Basriyyûn, Basra uleması da şöyle diyor. Hululuhu mahallel ismi. Fiil-i muzari raf eden amil ismin yerine gelmesidir. Mesela bir cümlede isim hangi yerlerde gelebiliyorsa fiil-i muzari de o yerlerde gelir. Mesela Zeydün kaimün. Orada haber ne oldu? Kaimin kelimesi. Peki bunun yerine biz muzari getirebilir miyiz? Evet. Zeydün yakumu. İsmin yerine gelebiliyor. Mesela Zeydün inne Zeyden kaimun. İnne Zeyden kaimun isim geldi innenin haberi yerine. Peki aynı yere fiil de getirebilir miyiz? Getirebiliriz. İnne Zeyden le yakumu ya da yakumu. Evet, böyle diyebiliriz. İsmin yerine gelmesi onun amilidir diyor. Galu, bu Basra uleması dediler ki velihâdâ, bundan dolayı İzâ dehale aleyhi nahvu en velen velem velemma.
Yani ismin yerine geldiği için bunun üzerine nasb edici edatlardan, cezmedici edatlardan en, len, lem, lemma. En ilenden nasip edatlarından, lem, lemma, cezim edatlarından. Bunlardan birisi geldiği zaman imtena'a raf'uhu, muzarinin merfu olması mümkün olmaz, mümteni olur. Niye? Lennel isme la yekavu ba'daha. Çünkü isimler bu harflerden sonra gelmez. En, len, lem, lemma gibi harflerden sonra isim gelmez. O zaman muzarinin başına bunlardan birisi geldiği zaman merfu olması mümkün değil. Öyleyse o zaman diyor ismin yerine gelmesi onun amilidir. Feleyse hine izin, o takdirde olmadığı halle mahallel ismi. İsmin yerine geçmiş olmadığı. Öyle ya. O zaman muzarinin başına en, len, lem, lemma gelince merfu olmaz. Merfu olmayınca o zaman ismin yerine de geçmiş olmadı. Böyle görüşleri var. Ama ve asahhul akvali, bu ihtilaflarda sözlerin en sahihi el evvelü birincisidir. Birincisi neydi? Yani nasbedici, cezmedici edatlardan hali olduğu için fiil muzarinin merfu olmasıydı. Yani esas kabul edilen görüş bu. Fiil muzari niye merfu oluyor? Mesela yakumu Zeydün dediğimiz zaman ya da Zeydün yakumu dediğimiz zaman orada yakumu fiil muzari merfu. Niye merfu? Ve alametu rafi addammetu zahiretu fi ahirihi. Sondaki gözüken zamme. Litecerrudihi minen nasıbı vel cazimi ya da litecerrudihi minen nevasıbı vel cevazimi. Nasbedici, cezmedici amillerden soyulduğu için. Esas görüş bu. Ama bizim eski kitaplarda efendim nasbedici, cezmedici edatlardan soyulduğu için amil manevi ile, gözükmeyen bir amil ile merfudur diyorlar. Ve huve bu sözlerin en sahihi nedir? Ellezi öyle bir söz ki yecri cereyan ediyor. Ala elsinetil muribin. İrapçıların dillerinde, irab edenlerin dillerinde cereyan ediyor. Yani irab edenlerin diline gelen ve söyledikleri şu kaide. Yekulune diyorlar. Merfuun yani el fiilül mudari'u merfuun demektir. Fiil-i muzari merfudur niçin? Litecerrudihi minen nasibi vel cazimi. Nasbedici, cezmedici edatlardan soyulduğu için neymiş? Merfudur.
Peki. Esas görüş bu. Şimdi yukarıda efendim Kisai'nin sözü var, Saleb'in sözü var. Efendim bunların görüşleri sahih mi değil mi? Bunları tahlil ediyor. Diyor ki ve yufsidü, ifsad eder. Fasid olduğunu bildirir. Kavlel Kisai'yi, Kisai'nin sözünü ifsad eder. Yani geçersiz sayar Kisai'nin. İmam Kisai ne demişti? Fiili muzari raf eden amil başındaki muzarat harfidir. Muzarat harflerdir demişti. Bunun görüşünü ifsad eder. Ne? Enne cüz'eşşey'i la ya'melu fihi. Bir şeyin cüz'ü kendisine amil olmaz. Mesela yakumu derken ya o fiil muzarinin cüzlerinden bir cüzdür. Bir şeyin cüz'ü o şeyin tamamında amel etmez. Bu geçerli bir kaide. İnne cüz'eşşey'i la ya'melu fihi. Yani bir şeyin cüz'ü kelimenin tamamında kelimede amel etmez. Evet. Birinci Kisai'nin sözünün geçersiz olması bundan. Ve kavle salebe, yani ve yufsidu kavle salebe demektir. Salebenin sözünün de bozuk olduğunu ifade ediyor. Ne? Ennel mudara'ate, salebe ne demişti? Salep ne demişti? Fiil muzarinin amili muzarinin isme tam bir benzeyişidir demişti. Fiil muzari ismi faile benzediği için onun amili o benzeme, müşabehettir demişti. Ona da diyor ki muzaraat yani benzerlik, muzarinin ismi faile benzemesi innemaktedat ancak iktiza etti, gerektirdi. Neyi? İ'rabehu, muzarinin muğrab olmasını. Neyi gerektirmiş? Muzarinin muğrab olmasını. Muzarinin ne olmasını gerektiriyor? Muğrab olmasını gerektiriyor. Evet. Min haythul cümletü. Cümle açısından. Muzari muğraptır. Sümme yahtacu kullu nev'in min enva'il irab. Öyleyse irabın nevilerinden her nevi muhtaç olur. İlâ amilin, bir amile, öyle amil ki yaktadihi, onu gerektiren. Şimdi Saleb'in sözü neydi? Muzaraat. Yani fiili muzarinin ismi faile benzemesi, müşabeheti. Burada diyor ki fiili muzarinin ismi faile benzemesi muzarinin muğrab olmasını gerektirir cümle olarak. Halbuki diyor irabın nevilerinden her nevi O irabı gerektiren raf'ı, nasbı, cerri neyse cezmi gerektiren bir amile muhtaçtır. O zaman o benzerlik sadece amil olamaz diyor. Çünkü ona bir benzerlik açısından muğrab olmasını gerektiriyor fiil-i muzarinin. Yoksa onun amel üzerinde bir tesiri yoktur bu benzerliğin. Onun için ona bir amil gerekir diyor. Saleb'in sözü de böylece iptal edilmiş oluyor. Sümme yezhebu yelzemu alel mezhebeyn. Evet, sonra gerekiyor alel mezhebeyn iki görüş üzerine de. İki görüş neydi? Bir, efendim amilli lafzilerden soyulduğu için merfu olması. Diğerleri de işte farklı görüşler ileri sürüyorlar. Bunlar bu iki görüş üzerine gerekir. En yekunel mudari'u, muzari'nin olması merfuan daimen, sürekli merfu olması gerekir. Her halükarda. Her halükarda <clears throat> merfu olması gerekiyor. Ve la gaile bihi, efendim bunu söyleyen, bunun aksini söyleyen hiçbir kimse de yoktur. Ve la gaile bihi. Demek ki her iki mezhebe göre de muzarinin daima merfu olması gerekiyor. Ve la gaile bihi. Bunu da söyleyen yoktur. Bu açıdan yani merfu oluyor ama merfu ne ile oluyor? Yukarıdaki görüşe göre lafzi amillerden tecerrüt ettiği için. Öteki görüşlere göre bazıları muzarat harfidir diyor. Bazıları efendim muzarinin ismi faile benzemesidir. Bazıları efendim bunun üzerine en, len, lem, lemma gibi nasip ve cezim edatlarının gelmesi onun merfu olmasını iptal eder diyor Basralılar. Dolayısıyla her iki mezhebe göre de o zaman muzarinin mensup olması, merfu olması gerekir. Ve yaruddül basriyin, Basralıların görüşünü de reddeder. Şimdi Basralılar ne demişti? Basralılar diyorlar ki ismin geldiği yere fiil muzarinde gelmesi onun amilidir. Bundan dolayı en, len, lem, lemma geldiğinde onun merfu olması mümkün olmaz. İşte bu Basralıların sözünü reddediyor. Ne? Ve yaruddu kavlel basriyin. Ve yaruddu kavlel basriyin. Oradaki kavle mef'ul Basralıların sözünü reddediyor. Ne? İrtifauhu, fiil muzarinin merfu olarak gelmesi. Fi nahvi şu gibi yerlerde. Hella yekumu. Hella yekumu. Hella burada harfi tahdid.
Hella yekumu gibi yerlerde muzari merfu olarak geliyor. Halbuki efendim ismin yerine geldiğinde ne olması lazımdı? Merfu olması gerekirdi. Şu harflerden sonra geldiği için merfu olamıyordu. En, len, lem, lemma gibi. Ama burada hella'dan sonra geldi, yine merfu oldu. O zaman onların görüşlerini iptal etti. Leennel isme, zira isim la yeka'u ba'de hurufi tahdid. Tahdid harflerinden sonra meydana gelmez. Madem yakumu isim yerine geliyorsa o zaman hella da ismin başına gelmiş oluyor. Halbuki nahivde hurufu tahdid dediğimiz ela, ella, levma, levla, hella gibi efendim harflerden sonra isim gelmez. Fiil gelir. O zaman bu da Basralıların görüşünü reddetmiş oldu. Öyleyse hella yakumu cümlesinde helladan sonra isim gelmez, fiil gelir. Bundan dolayı yine fiil muzari merfudur. Basralıların sözünde burada reddetmiş oldu. Hurufu tahdid nedir? Biraz önce söyledim. Ela, ella, levla, levma ve hella kelimeleri. Şimdi bunlar mazinin üzerine dahil olurlarsa, bu hurufu tahditten birisi mazinin üzerine gelirlerse fe inneha tufidul levme ve tevbih. Karşıdaki muhatabı kınamayı ifade eder. Onun yaptığı fiili kabullenmemeyi, inkar etmeyi ifade eder. Ama muzarilere dahil olduğu zaman bunlardan bir tanesi o zaman ne yapar? Teşvik ifade eder. Hella tenzile mesela. Hella tenzile, inmez misin? Yani muzariye dahil olursa bunlar demek ki teşvik ifade ediyor. Maziye dahil olduğu zaman ne ifade ediyor? Maziye dahil olduğunda da tevbih, levm, kınamayı ifade ediyor. Evet. Burada kalacağız. Fiil-i muzari nasbeden edatlara geldik. Onları ayrı görmemiz gerekiyor. Huruf-u nasb, nasb harfleri, dolayısıyla onu ayrı bir ders olarak yapacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.